Merhaba sevgili gençler, Bilgi Sarmal Yayınları Üçgende Açılar Sarmal Test'teyiz arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Yukarıdaki sehpanın ayakları arasındaki açının ölçüsü yetmiş derece. Ayaklarından birinin yer ile yaptığı geniş açı yüz elli derece olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir arkadaşlar? Burada şu şekilde yapabiliriz. Şurası da yetmiş olarak alabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde şurayı ters açılardan yetmiş alabiliriz. Soru işareti artı yetmiş artı yüz elli arkadaşlar. Kaçtır? U kuralına göre üç yüz altmış derecedir diyebiliriz. yüz elli ve yetmiş toplasak iki yüz yirmi dereceyi karşıya eksi atarsak arkadaşlar üç yüz altmış eksi iki yüz yirmi derece değil mi? Buradan soru işareti ne yapar arkadaşlar? yüz kırk derece olarak bulmuş oluruz. Diğer soruya geldik. Şekil birde verilen A B C ikizkenar üçgeni biçimli karton A D boyunca kesilip iki eş, e, dik üçgene ayrılıyor. Daha sonra ayrılan bu parçalar şekil ikide gibi e, konumlandırılıyor diyor. A B eşittir A C. E, yetmiş derece diyor. E, A B C açısı yetmiş derece verilmiş. A D dik B C denmiş arkadaşlar. Tamam. Buna göre D A, A D üssü yani X'i soruyor sorumuzda. Evet. X'i sorduğuna göre bakalım. Şimdi ayrıldığına göre arkadaşlar yetmiş derece. Şöyle yapayım, ben biraz daha büyütmek istiyorum. Evet, kırmızıyla yapabiliriz. Şurası yirmi derecedir. Çünkü şura tamamının yetmiş verdiğine göre burası yirmi derece. Tamam, elli derece verilmiş. Arkadaşlar şu parça ikizkenar üçgene ayrıldığı için şu iki parça birbirine eşittir. elli ise şurası da elli derecedir. İkizkenar üçgenden burası da elli derece, şurası da yirmi derecedir. Evet, elli elli ne yaptı arkadaşlar? Toplam yüz yaptı. Şuranın tamamı, A açısının tamamı şu bölge yani seksen derece olarak kalır. Şimdi burası yetmiş dereceydi. Şu açı kaç derece olur? yirmi derece olur. Toplam dik açı olduğu için doksan derece. Yani şu açı yirmi derecedir diyoruz arkadaşlar. Şurası da yirmi derece olduğuna göre x artı yirmi artı yirmi eşittir seksen dereceden. X eşittir seksen eksi kırk yapar. O da eşittir. X eşittir kırk derece olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Bir diğer soruya geçiyoruz. Düzlemde B A C doksan derece olacak şekilde B A C şöyle yapayım. Şuraya B yapalım. B A C doksan derece olacak değil mi? Şu A açısı doksan derece olacak yani. A B C üçgeni veriliyor. Tamam. A C üzerinde A ve C'den farklı. A C üzerinde A ve C'den farklı. A D eşittir D C olacak şekilde bir D noktası. Ay, şöyle bir D noktası. Şu iki parça birbirine eşit olacakmış arkadaşlar. Ee, belirleniyor. E D C yirmi beş derece demiş. E açısı nerede?
A B şimdi e, şurayı da yapalım. Ne yaptık? B C üzerinde B ve C'den farklı E noktası işaretleniyor demiş. Bir tane E noktası işaretleyelim. E B yani dört E B üç K yapalım arkadaşlar. üç B C eşitmiş. Şurası da K olur. E, hangi B C üzerinden alacağız değil mi? E, şuradan bir E noktası alalım. E noktası alalım. Şurası üç K'ymış. E B üç K'ya. B C'nin tamamı şurası dört K olduğuna göre buraya da K düşer diyoruz arkadaşlar. E D C açısı yirmi beş dereceymiş. Şu açı şöyle gösterelim. Şu şekilde şu açı nedir? Şöyle yeşille gösterdiğim açı yirmi beş dereceymiş arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, A B C üçgenini soruyor arkadaşlar. A B C üçgeni şuradaki açıyı soruyor. Yeşille gösterdiğim açıyı soruyor. Şimdi yirmi beş derece. Şuradan bir paralel çizersek, orta taban gibi çizersek arkadaşlar, paralel çizersek şu iki parça birbirine eşit olduğuna göre şurada dört K tamamı dört K olduğuna göre şu parça K'ya iki K'ya iki K olarak paylaştırabiliriz arkadaşlar. Burada ne oldu? K K oldu arkadaşlar. Bu şekilde olmuş oldu. Burada şurada da bir dik üçgen olduğuna göre e, burada muhteşem üçlüyü kullanabiliriz. Şurası da K diyebiliriz arkadaşlar. Muhteşem üçlü ne diyordu? Bir dikten karşı açı ort-, kenarortay çizdiğimiz anda o kenarortay da bu e, parçalara eşittir diyor arkadaşlar muhteşem üçlü. yirmi beş derece olduğuna göre C açısı da yirmi beş derecedir. yirmi beş bulduk, doksan bulduk. Şurası zaten doksandı. Soru işareti artı doksan artı yirmi beş eşittir yüz seksenden. Soru işareti olan yer ne yapar arkadaşlar? yüz on beş altmış beş derece olarak cevabı bulmuş oluruz. E, cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Geçiyoruz bir diğer soruya. Ne yapmış burada? Şekil birdeki, şekil birdeki A B C dik üçgeni C noktasında e, etrafında ok yönünde saat yönünde döndürülerek şekil ikideki gibi bir A üssü B üssü C üçgeni elde ediliyor demiş. Tamam, on derece verilmiş arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Şu parça şu, yani şu parçayla şöyle yapayım. Şu parça birbirine eşit, doğru mu? Evet. Başka ne verilmiş? Ee, burada bir ikizkenarlık var. Şurası on derece. Tamam. on derece. Şurası kaç derece olur o zaman arkadaşlar? on derece ise seksen derece olur. O zaman şuradan olur arkadaşlar. Şurası on derece. Şurası seksen derece oldu. Şimdi seksen derece ise şu iki ikizkenarlıktan dolayı taban açılar birbirine eşittir arkadaşlar. Şuralara x x dersek iki x eşittir yüz derece olur değil mi? E, tamam yüz seksen olduğu için x eşittir elli derece olarak buluruz. X elli ise alfa artı elli eşittir yüz seksenden alfa eşittir yüz otuz derece olarak cevabı bulmuş oluruz. Cevap D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar.
Havaalanı pistlerinin her iki başında yazan sayılar üç yüz altmış derece harita sistemindeki no-, e, rotaları belirtir diyor. Düz pistin iki başında yazan sıfır beş ve yirmi üç sayıları bu pistlerin kırmızı renkli yol ile pozitif yönde elli derece ve iki yüz otuz derece açı yaptığını ifade ediyor diyor arkadaşlar. Güzel. Yukarıdaki havaalanında pistlerin üstündeki rota numaraları X, Y, X artı Y artı Z toplamı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar üstlerinde ne yazıyorsa ona bakacağız. on dört yazıyorsa e, X ekseni şurasına nedir arkadaşlar? Şu yeşille gösterdiğim yer yüz kırk derecedir diyoruz. Burada yirmi bir demiş. O zaman şuranın tamamı X ekseni pozitif yönde yaptığı açı iki yüz on derecedir. O zaman şu küçük parçaya da başka bir renkle göstereyim. Şu küçük parçaya arkadaşlar ne kalır? otuz derece kalır. Ters açılardan şurası da nedir? otuz derecedir diyoruz arkadaşlar. Orayı da bulduk. O zaman Y ne olur? yüz elli derece olur. yüz elli derece Y'yi de bulduk. Şimdi e, bura otuz derece. E, şu kısım e, Z açısı yüz kırk derece. otuz ile X'in toplamı otuz derece ile X'in toplamı nedir? yüz kırk dereceden. X eşittir yüz on derece olarak da X'i buluruz arkadaşlar. Tamam, X'i bulduk. Topla, toplayalım bunları. X yüz on derece artı e, şey Y yüz elli derece bulmuştuk. Artı e, X Z'yi de yüz kırk derece bulmuştuk arkadaşlar. Toplarsak iki yüz altmış dört yüz derece olarak cevabı bulmuş oluruz. Cevap e, D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. Aşağıdaki şekil birde verilen e, üç eşit dikdörtgenden oluşan bir paravan şekil ikideki konuma getiriliyor diyor. Tamam. Şekil ikide verilen açı e, ölçülerine göre alfa kaç derecedir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu altmış derece şu aşağıya taşırsak şu şekilde olur. Tamam. Şurası yüz derece. Şurası altmış derece olur. Tamam. Şu alfayı soruyor değil mi arkadaşlar? Bu şekilde bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapacağız. Şöyle biraz daha büyütürsem daha net olur. Bakın şurası altmış derece ve paravanın şu uzunluklar mesela şu yeşille gösterdiğim yerle şu yeşille gösterdiğim yer birbirine eşitmiş. Paravan uzunluklar hatta şu yeşil de birbirine eşit. Şuradan şu şekilde bir e, şey e, doğru parçası çizersem tepe açısı altmış derece ve ikizkenar olduğuna göre buralarda altmışar derecedir diyebiliriz arkadaşlar. Bura altmış derece ise yüz derece ne yapar? Şu kısım kırk derece düşer. kırk derece ise ve ikizkenarlık varsa arkadaşlar şu yani şekli şöyle düzelteyim biraz. Şurası kırk derece ve ikizkenarlık var. O zaman taban açıları nedir? yetmişe yetmiş derece düşmez mi? yetmiş, yetmiş, yüz kırk, kırk daha yüz sekseni verir. Yani alfa dediğimiz yetmiş derecedir diyoruz arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir diyoruz.
Yedinci soruya geldik. Şimdi ne yapmış burada bakalım. Şekil birdeki A B C üçgeninin A ve C köşeleri sırasıyla D E ve F K üzerinde katlanınca şekil iki e, oluşmaktadır diyor. seksen derece verilmiş. A üssü D neresi? A üssü D e, E açısı seksen derece verilmiş. Yani şu açı seksen derece. Şöyle yapayım. Şurada göstereyim şöyle. Şurası seksen derece ise şurası da seksen derecedir arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şuradaki açı yüz derece ise şu şekilde gösterelim. Şurası yüz derece ise ne yapar? yüz derece tamam, seksen, şu kısma seksen derece kalır. seksen derece kalır. Şimdi tepe açısı katlandığına göre şu açı A açısıysa A açısı ise şurası da A açısıdır. Tamam mı? Aynı şeyi burada da yapacağız. elli derece verilmiş, katlanmış değil mi? Şu şekilde katlayalım. Şurası da elli derece olur. Katlamanın sonucunda simetrik şeyler oluşur değil mi? elli derece. Şurası ne yapmış? elli beş derece verilmiş. Burada ne, ne olur? elli beş derece olur. elli elli ne yapar? yüz. elli beş elli beş yüz on. Yani şuradaki açı yüz on derece. Şuradaki açı yüz derece. Tamam. yüz derece yüz on derece. Şuradaki açılar da C açısı ise şurası C ise şurası da C'dir. Bunlar birbirine simetriktir yani. iki C artı yüz artı yüz on derece arkadaşlar. üç yüz altmışa eşittir. iki C e, artı iki yüz onu karşıya eksi atarsak üç yüz altmış eksi iki yüz on yapar. iki C eşittir yüz elli dereceden C eşittir yetmiş beş derece çıkar. C yetmiş beş derece. Tamam. Geçiyoruz A'yı bulalım. E, iki A artı seksen artı yüz altmış eşittir üç yüz altmış dereceden. Bir dörtgen iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir çünkü. Buradan iki A eşittir iki yüz kırkı şuradaki toplam iki yüz kırkı karşıya eksi atarsak yüz yirmi olur. A buradan altmış derece çıkar. A ile C'nin e, neyini soruyordu? A, A B C üçgenini soruyor değil mi? A B C üçgenini A ile C'yi bulduk. Toplam yetmiş beşe altmış toplarsak altmış artı yetmiş beşten yüz otuz beş derece çıkar. O zaman B açısı ne yapar? kırk, kırk beş derece kalır. Arkadaşlar cevabımız e, D seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Burada amacımız nedir? Simetrik bir şey çizdiğimiz anda, yani şuradaki bir şeyi şu tarafa katladığımız anda arkadaşlar ne oluşuyor? Burada açıortaylar falan oluşuyor arkadaşlar. Aynısını aşağıya katladığınız için açıortaylar ve aynı şekil eş üçgenler oluşuyor. Onu da söyleyebiliriz. Evet, son soruya geldik. Bakalım. Şimdi e, taban açılar şey taban kenarlar birbirine eşitmiş ve bir de diklik varmış arkadaşlar burada görüyorsunuz. O zaman bu kesinlikle nedir? Bir ikizkenar vardır. Şuradan ikizkenarı çizelim. Şöyle şu şekilde çizelim arkadaşlar.
İkizkenar çizelim. Hatta ona eşit olan şu kırmızıyı da çizebiliriz. Şöyle bir ikizkenarlık oluşuyor. Şimdi arkadaşlar burası altmış ise şurası da altmış derecedir diyebiliriz. Hatta bu kırmızıyı biraz uzatalım. Çok güzel bir şey var orada yakaladığımız. Şu şekilde uzatalım arkadaşlar. Şimdi altmış derece. altmış derece şimdi şurası da altmış derecedir. Doğru mu? Doğru. Orası altmış derece. Şimdi bakın. Şurası nedir arkadaşlar? on beş derece ise burada ne, ne var? otuz altmış doksan üçgeni var. Ve ikizkenarlıktan dolayı şuranın da tamamı C açısının tamamı otuz derecedir. O zaman şu açıya C açısının bir parçasına ne düşer? on beş derece düşer. Burada bir açıortay var. Şu da açıortay. Şöyle diyelim. Bakın. Bir üçgende burada bir açıortay var. Şurada da bir açıortay varsa şu açıortay, şurası da açıortaysa mecburi üçüncü açıortaydır arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Yani şu, şu parçada mecburi açıortaydır. Dış teğet çemberin e, gösterir arkadaşlar. Şu merkezde dış teğet çemberi gösterir. O zaman üçüncüsü de mecburi açıortaysa şurası kırk beşe kırk beş derece düşer açıortay olduğu için. Şöyle büyüteyim de. Yani E açısı kırk beş kırk beşte iki eşit parçaya bölünür. Şimdi alfayı bulacağız değil mi? Ee, kırk beş doksan da ne yapar? yüz otuz beş derece olur. Şurası yüz otuz beş derece. Bir on beş derecemiz var. Artı on beş derece. Artı alfa ne yapar? yüz seksen derece eşittir. Buradan yüz elli derece artı alfa eşittir yüz seksen dereceden alfa eşittir otuz derece olarak cevabı buluruz. Cevap alfamız otuz derece. Arkadaşlar bu soruyu diyeceksiniz ki hocam biz daha dış teğet çemberi falan gördük mü? Hayır. Ama e, açıortayda buna benzer bir soru çözdük arkadaşlar. Daha önceki testlerde var. Kaçıncı test olduğunu şu anda hatırlayamadım ama e, öyle bir testimiz var arkadaşlar. üç açıortay içeride de olsa dışarıda da olsa yani bil, bunu mecbur bileceksiniz zaten. İleride de olsa şimdi de olsa bunu bileceksiniz. İç açıortayı bir noktada kesişir arkadaşlar. Aynı şey dış açıortay için de geçerlidir diyebiliriz arkadaşlar. Buraya iç teğet çemberin merkezi, buraya da dış teğet çemberin merkezi diyoruz. Arkadaşlar şuradaki mesela şu O, O'ya iç teğet çemberin merkezi diyoruz. Şuraya da O bir diyelim mesela. O bire de dış teğet çemberin merkezi diyoruz. Ve açıortaylar bir noktada kesişiyor kuralından bu soruyu da çözmüş olduk arkadaşlar. Böylece ne yaptık? Üçgende açıların sarmal testini de bitirmiş olduk. Bir dahaki e, sefere dik üçgene geçeceğiz arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçeceğiz. Şimdilik iyi günler diyorum.